Orada e, artık tabancayı vereceğiz.
Toplu resmi buradan alalım, oradan alalım.
Tabancayla nasıl uygun, nasıl uygun görürseniz.
Şöyle alabiliriz Arkayı görün.
Hepimiz çıkacağız oraya değil mi sonuçta?
Tabii çıkmak isteyen buyursun.
Evet.
Yalnız arkadaşlar zemin kireç taşı olduğu için kayganlık olabiliyor. Kireç taşına basarken dikkatli basın. Biraz da çıkarken değil ama inerken biraz tehlikeli olabiliyor. Yani taşa basarken alttaki taş da kireç taşı olduğu için kaygan bir yüzey oluşturuyor.
Bu
Çok yavaş bir şekilde, daha emniyetli bir şekilde
Kırmızıda da iz yaptık müdürüm.
müdürüm, bu fikir kimden çıktı?
inerseniz. Ya şöyle, bu fikir e, yaklaşık yirmi yıldır Muhammed Kılıçsallayan müdürümle aklımızda var.
Bak sen tutarım. Bekleyebilirsiniz
Belki Kahramanmaraş'ta birçok insanın hayalini süsleyen bir fikirdir ama tabii bunu e, buraya nakşetmek kolay olmadı.
Düşe kalka hiç önemli.
Son beş altı yıl bununla ilgili bir sürü fizibilite yaptık. Gerek botaniği, biyolojisi, hava durumu, coğrafyası, yağış şartları falan. Baktık ki en güzel yer, bayrak için en güzel yer bura. Aynı zamanda da panoramik bir görüntüsü var. Yani Ahır Dağı'nın e, şey yamacı, güney yamacı, şehir de kendisini buraya yaslıyor. Güzel panoramik bir görüntüsü oluştu. Tabii yaptıkça da açığa çıktı. İnsanlar tabii ilk etapta bir yıldızla başlayınca acaba dediler. Tabii bayrak bitime gelince insanlar da heyecanlanıyorlar. Bir an evvel bitmesini istiyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar.
Konum, konum seçimi çok iyi olmuş öncelikle.
Evet. Tabii bu projeyi hayata geçirmekte e, biz kararlıydık ama tabii bize e, onay veren, cesaret veren on iki Şubat Belediye Başkanı Sayın Hanifi Toptaş Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle gelin hanımefendi. Başkanım.
Gerçekten onun katkılarıyla ve onun sayesinde oldu.
Hocam.
Biz birçok kere e, bayrakla ilgili bazı yerlere başvuru yaptık. Fakat işte e, macera aramayın, eğimli yer, e, sıkıntı olur, problem olur diye maalesef geri dönüt alamadık ama sağ olsun Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş Bey'e biz projemizden bahsedince hemen başlatalım dedi, startını verdi. Gerçekten de kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. Milli birlik ve beraberliğimizin nişangahı bin sekiz yüz otuz metre yüksekliğindeki bir dağ, bunu nakşetmek hem bizlere hem de bizim neslimize bu nasip oldu.
Halkın
Ben emeği geçenlere teşekkür ederim.
gözlemlediğimizde gözlemlediğimizde halkın nazarında çok olumlu tepkiler var.
Evet.
Heyecan yarattı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya şimdi bu sadece e, dağ taşa püskürtülmüş bir boya değil. Yani buraya biz e, Kurtuluş Savaşı'nda bize bu toprakları vatan yapan e, büyüklerimizin bu vatanı nasıl canı pahası uğruna savaştığı, böyle düşmanla savaştığı gözümüzün önüne geldikçe inanın bu araziye, bu boyayı zikretmek e, şey oldu, çok kolay oldu. Neden? O anı yaşayarak biz bunu yaptık. Yani bu vatanı bize, e, bu toprakları bize vatan yapan ecdadımıza biz bunları bağışlıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan tüm e, canını pahasına, canı pahasına bu topraklara kendini adamış insanlara, terörle mücadelede canları pahasına savaşan polisimize, askerimize, yaşayan gazilerimize ve gerçekten bu toprakları kendisine vatan olarak addeden, kabul eden tüm Kahramanmaraş nezdinde tüm Türk halkına biz buradan bu bayrağı hediye ediyoruz.
Eyvallah.